4 Aralık 2015 Kocaeli At Yarışları programına giriyor. Emekli Tahminci karşınızda arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Birinci ayakta ben 8 numarayı tek tutuyor. Rakip olarak 7, 3, 1 ve 6 numara arkadaşlar. İkinci ayakta arkadaşlar ben sizlere 2 numara, 4 numara, 1 numara ve 8 numaralı atlar öncelik sürprizde 6 numarayı değerlendireyim arkadaşlar. Üçüncü ayakta 2 numara tek olur. Rakip olarak 8, 4, daha sonra 1, 1 ve 5 numaralar sürprizde arkadaşlar. Dördüncü ayakta 5 numara tek alabilir. Rakip olarak 3, 1 ve 2 numaralar değerlendirir. Beşinci ayakta arkadaşlar 3 numara öncelik, 2 numara daha sonra 1 numara ve 7 numara, 5 numara sürprizde. Son ayakta arkadaşlar 3, 1, 5, 4, 9 öncelik sürprizde 2 ve 13 numara değerlendirir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olsun. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.